Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Bugün sizlerle yine çok kolay ve güzel bir model yapacağız. Modelim için Nako Elite Baby'nin böyle mavi bir ipini seçtim. Şöyle kodunu da burada durdurup bakabilirsiniz. Modelim için ben 4 numara bir şiş kullanacağım. Lastik yapmadan başlayacağım modelime. Modelim için ilmek kat sayım 3 ve 3'ün katları artı 2 tane de kenar ilmeği. Şöyle hemen modelim için bana yetecek kadar ilmek yapacağım. Ve ilmeklerimi atıp geliyorum. Sizler de hazırlığınızı yapıp gelin isterseniz. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar ilmek yaptım. Sizler de ne örecekseniz verdiğim ilmek kat sayısına göre ilmeklerinizi ayarlayabilirsiniz. Modelimin birinci sıra ön yüzündeyim. İpimi kendimden tarafa aldım ve lastik yapmadan başlayacağım. Bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak öreceğim. Başka bir işlem yapmayacağım birinci sırada. Birinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yapmayı, çevrenizde paylaşmayı lütfen unutmayın. Bunlar benim için çok değerli destekler. Modelimin birinci sıra ön yüzünü bir sıra tersi örerek tamamladım. Modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Burada da ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra tüm ilmekleri ters olarak örüyorum. Şu ipim açıldı. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Ve son ilmeğimi de ters aldım. İki sıra ters ördükten sonra burada şekili vereceğim. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıyorum. 3 tane ilmeğe birlikte batıyorum. Bir tane ters ilmek çıkarıyorum. İlmekleri bırakmıyorum. Bir tane ilmek arttırıyorum. Tekrar bu üçlü ilmeğe batıp bir ilmek daha alıyorum. 3 ilmekten 3 tane ilmek elde ettim ve ilmekleri serbest bıraktım. İpi kendimden tarafa alıyorum. Tekrar böyle 3 tane ilmeğe tersten batıyorum. Bir tane ilmek çıkarıyorum. İlmekleri bırakmıyorum. Bir ilmek artırıyorum. Tekrar 3 ilmeğe batıp tersten bir ilmek daha alıyorum.
İpim kendimden tarafta. 3 tane ilmeğe birlikte batıyorum. Bir ters ilmek alıyorum. Bir ilmek arttırıyorum. Aynı 3 ilmeğe tekrar batıp bir tane ters ilmek daha alıyorum. İpim kendimden tarafta. 3 tane ilmeğe tersten batıp bir ters ilmek alıyorum. Bir ilmek artırıyorum. Aynı 3 ilmeğe tersten tekrar batıp bir tane ilmek daha alıyorum. Her 3 ilmeğe bu işlemi uyguluyorum ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modelimin 4. ve son sırasındayım. Arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmayacağım. Modelimi bu sırada bir kere kurmuş oluyorum. Gayet kolay, hızlı ilerleyen ve her şeye uyabilecek çok güzel, çok tatlı bir model. Modelimin 4 sırası da ters örgüden oluşuyor. Her 4 sırada bir de kendi tekrar ediyor. Kenar ilmeğimi de yine ters aldım. Şimdi modeli bir kez kurmuş oldum. Gördüğünüz gibi. Modeli ikinci kez kuracağım. Acemi arkadaşlarım için. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. İkinci modeli kuruyorum şu anda. Bir sıra boyunca ön yüzde tüm ilmekleri ters örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Kenar ilmeğimi de ters alayım şöyle. İkinci modelin ikinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra burada da yine tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Başka bir işlem yapmıyorum. Kenar ilmeğimi de ters aldım. İkinci modelin üçüncü sıra ön yüzüne geldim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendimden tarafa alıyorum. Önümdeki 3 tane ilmeğe şu şekilde kendimden tarafa doğru battım ve bir tane ters ilmek çıkarıyorum. Bir ilmek arttırdım. Aynı 3 ilmeğe tekrar batıp bir ilmek daha alıyorum.
İpim kendimden tarafta. 3 tane ilmeğe birlikte batıyorum, tersten bir ilmek alıyorum. Bir ilmek artırıyorum. Tekrar bu 3 ilmeğe batıp bir ilmek daha alıyorum. Her 3 ilmeğe bunu uyguluyorum. Hep ip kendimden tarafta, hiç karşı tarafa almıyorum. Ve son 3 ilmeğime de bu işlemi uyguluyorum. Bir ters ilmek alıyorum. Bir artırıyorum. 3 ilmeğe batıp bir ters ilmek daha alıyorum. Ve kenar ilmeğimi de yine ters aldım. İkinci modelin 3. sırasını tamamladım. İkinci modelin 4. ve son sırasındayım. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra tüm ilmeklerime ters olarak örüyorum. Ve burada modeli iki kez kurmuş oldum. Modelim 4 sırada bir kendini tekrar eden bir model. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Şimdi biraz ellerim terlediği için arkadaşlar şişim biraz zor giriyor ilmeklere ama aslında çok kolay, güzel bir model. Şimdi büyük bir parçada da göstereceğim. Şöyle modeli iki kez kurdum. Şöyle göstereyim. Çok kolay, çok güzel bir model. Daha büyük bir parçada da bu şekilde görünüyor. Şöyle göstereyim. Bebek yelekleri, hırkaları, yetişkin örgülerinde yelekler, hırkalar, bluzlar, kazaklar, ne isterseniz yapabilirsiniz. Çok güzel, çok tatlı, çok şirin bir model. Şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde duruyor. Yazlık ve kışlık örgülerinizde kullanabileceğiniz çok şık bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Videomu çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim. Bunlar benim için çok güzel destekler. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.